Telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar, hayırlı sabahlar. Başak Yılmaz Ankara'dan arıyor. Buyurun efendim.
Aleykümselam hocam. Hayırlı yayınlar.
Buyurun efendim, sağ olun.
Bir sorum olacaktı size bu banka promosyonları ile ilgili.
Evet.
Hocam şimdi biz çalıştığımız kurum gereği banka promosyonları veriliyor ve onları hani alıyoruz ya.
Evet.
Bu promosyonları hiç almayıp bankada bırakmak mı daha doğru, yoksa alıp da ihtiyacı olan birisine hani gönül rahatlığıyla verebilir miyiz?
Promosyonun en azından şüpheli bir tarafı var. Daha da yani benim gibi düşünen çok kıymetli hocalarımızın da genel olarak kanaati bu bir faizdir diye düşünenler de var. Her halükarda bunları oraya bırakmayıp, hesabımızda bırakmayıp, zaten yatıyor hesabınıza.
Evet hocam.
Siz isteseniz istemeseniz de yatıyor.
Hı hı.
Onu hemen ne kadarsa kuruşu kuruşuna elden çıkarıp bir fakire, fukaraya vermek çok daha kıymetlidir. Şimdi haram diyenler haklı, çünkü bu bir hediye değil. Bu bir pazarlıkla verilmiş fazlalık, faize çok çok benziyor.
Evet.
O yüzden haramdır diyoruz. Ama bir grupta diyor ki ya burada karşılıklı bir ne denir? Alışveriş yok, karşılıklı bir talep yok. Ben sana paramı yatıracağım, sen bana bu kadar vereceksin diye müşteri ya da hesabı olan mudi böyle bir şey demiyor. Bu kurumlara verilmiş bir efendim işte hediye kabiliğinden iltifattır diye yorumlayanlar da var. Bu da en azından şüpheli şeydir. Peygamber Efendimizin hadisine göre de şüphelilerden de kaçınmamız lazım.
Evet.
Ne diyor Peygamber Efendimiz? وَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَاتِ اسْتَبْرَأَ لِد۪ينِهِ وَعِرْضِهِ. Kim şüphelilerden kaçınırsa dinini ve iffetini korumuş olur. Buradan kaçınmak lazım. Benim genel kanaatim ve hocalarımızın da kanaati, büyük bu konuda ilmi, irfanı çok efendim yaşça da benden büyük hocalarımın da kanaatlerinden biliyorum ki onlar da faize benzetiyorlar ve haram diyorlar. O yüzden almayın ama bankaya da bırakmayın, bir fakire verin kardeşim.
Anladım hocam. Tamam, ben daha önce bir hocamızdan da yine böyle dinlemiştim. Bankaya bırakmayın.
Evet.
Fakire ihtiyacı olana verebilirsiniz diye ama yine size de sormak istedim.
Çünkü şöyle, bizim için haram olur, bizim için bildiğimiz için faizdir, haram olur.
Yoksa bankada mı bıraksak? Evet.
Ama bir fakirin zarureti var zaten. Onun için o para sizden geldiği için, faiz değil, sizden geldiği için onun için helal olur. Ona efendim söylemeden de verebilir. Söylememiz gerekmez. Bu faiz parasıdır demeye gerek yok. İhtiyaç, ciddi bir ihtiyaç sahibi ise verelim.
Anladım hocam, tamam.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Hayırlı yayınlar, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. Diğer telefonumuz hazır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kastamonu'ya selam olsun. Buyurun.
Aleykümselam hocam. Allah hayırlı günleriniz olsun inşallah.
Amin, amin. Buyur efendim.
Hocam benim sana bir sorum olacaktı.
Dinliyorum.
Benim 5 yıl önce eşim vefat etti.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun.
Amin hocam inşallah. Ben onun bazı kıyafetlerini evde bekletiyorum. Onun acaba sevabı mı var, günahı mı var onu sorayım dedim. Birinci sorum bu.
Evet. Hemen isterseniz hemen cevaplayayım.
İkinci sorum da...
Sonra ikinci soruya geçin.
Tamam hocam.
Şimdi bir insan vefat ettiğinde onun kullanılabilen kıyafetleri, efendim elbisesi, ayakkabısı vesaire <clears throat> dağıtılır ki onu kullandıkça başkaları, ihtiyaç sahipleri ona da sevap gitsin. Bu esas sevap buradadır. Yani dağıtırsanız hayrına sevap oradadır. Ama ben dağıttım da şu da evde hatıra kalsın. Yani onu unutmayalım. Gördükçe onu hatırlayalım. Ne bileyim işte bir saati vardır. Hırkası vardır. Ayakkabısı vardır. Bunlardan bir tane de kalsın evde, iki tane kalsın. Ama bütün eşyaları böyle bir yere koyarsanız, depolarsanız bu doğru değil. Dinde böyle bir şey yok, sevabı da yok. Durduk yere de sevaptan mahrum olursunuz.
Yok, bütün eşyalar değil de bazı özel eşyalarından işte biraz biraz bir şeyler bıraktım şöyle.
Olur. Olur, onun bir sakıncası yok. Ama dağıttıysanız sevap da gider inşallah ona.
İnşallah hocam, inşallah.
İnşallah.
Benim eşimin adı da Mustafa'ydı bak, sizin adınız da Mustafa hocam.
Allah rahmet etsin. Mekan cennet olsun. Diğer sorunuz?
Bir de sizden ricam, ben Kur'an okumayı çok isteyen, Kur'an bilmiyorum. O ilkokula gitmedim ama ilk yazıları kendim söktüm. O sesli kitabınızdan bir kitap rica ederim.
İleriki programlarda denk gelirse siz de düşürürseniz telefonu inşallah o zaman denk.
Çok istiyorum Kur'an okumayı. Kur'an okuyor. Eşim vefat edince işte psikolojik hapları kullandım. Kalabalığın içine giremiyorum şu anda.
Anladım. İnşallah yardımcı olsun arkadaşlarla bir konuşalım ama şu anda bir şey diyemeyeceğim, söz veremeyeceğim. Çünkü çok isteyen arkadaşlar var. Bizim de elimizde yok şu anda. Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum inşallah.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Rabbim
Hayırlı günleriniz olsun inşallah.
bütün ölmüşlerimizin ruhunu şad eylesin. Telefonumuz var. Selamünaleyküm.
Alo.
Buyurun efendim.
Hocam merhaba. Hayırlı günler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Benim size bir sorum vardı.
Buyurun.
Hamileliğimden beri inanın çok sık aradım, bağlanamadım. Ben hamile kaldım. Yaşım 42 yaşındayım.
Allah hayırsını nasip etsin.
Çocuğum, amin. Çocuğuma işte engel de dediler. Ben onu aldırmadım. Hani Ben onu şimdi doğum yaptım ama 60 milyonda bir görülen rahatsızlığı var.
Evet.
Hani elleri ayakları dönük. Yani o şekilde hadi Allah'tan korkuyorum ben dedim doğsun. Ama her baktığımda acaba hata mı yaptım diyorum. Bilmiyorum. Hadi size bir danışayım dedim.
Başka çocuğunuz var mı?
Var, evet.
Bu sonradan oldu. Kaçıncı çocuğunuz?
Üçüncü.
Yani hiç beklemezken böyle 40 yaşından sonra bir
Yani.
vicdanınız el vermedi. Size sakat, engelli olur dediler ama siz dediniz ki olsun.
Evet. Evet.
Ve doğdu, dünyaya geldi ve enteresan, hiç görülmeyen bir hastalık.
Geldi. Yani doğar dedi. Hani hamileyken ölür karnınızda, ölmedi. Doğar dediler. Şu an 3-4. Aya girecek ama hastaneden çıkamadı daha. Belirli rahatsızlıkları var. Ameliyat olacak kalbinde.
Hı hı.
İşte yani her baktığımda diyorum acaba hata mı yaptım diyorum. Acaba diyorum.
Hata yapmadınız, doğrusunu yaptınız. Neden? Birincisi, Kur'an-ı Kerim'de diyor ki cana kıymayın, bebekleri öldürmeyin diyor. Bundan dolayı ulema, alimlerimiz diyorlar ki annenin can tehlikesi %100 olmadıktan sonra kürtaj yaptırıp bebekler engelli vesaire diye alınamaz.
Evet. Evet.
Onların da yaşamaya hakkı var. Onların da hayata tutunmaya hakkı var. Ona biz sebep olmadık. O öyle karnımızda öyle olmuş.
Yani.
Dolayısıyla sizin orada bir kasıtlı bir sebebiniz yok. Dünyaya gelmiş. Onun da dünyadaki nasibi böyleymiş. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Tedavilerine devam edeceksiniz. Yaşatmak için seferber olacaksınız. Elinizden ne gelirse yapacaksınız. Allah da ayrıca ona karşı bir sevgi, size merhamet verecek. Ve birçok engelli kardeşimizin anası babası onu aşırı şekilde seviyorlar. Siz acıyorsunuz.
Evet.
Onlar da diyor ki bu bizim her şeyimiz.
Ya Allah bana hediye etti onu.
Tabii öyle görüyorsunuz.
Rabbim hediye etti onu bana. 60 milyonda görülen bir rahatsızlıkmış bu.
Hediye olarak görüyor. Ondan da bir hayır var. Sonuçta siz bir cana kıymadınız. O can dünyaya geldi.
Evet.
Dünyaya tutunursa elhamdülillah diyeceksiniz, şükredeceksiniz.
Evet hocam. Evet.
Tutunamazsa Allah'ım benim gücüm buraya kadar yetti dersiniz. Allah hayırlısını versin. İki hayırdan birini isteyeceksiniz o durumda.
Amin. Amin. Amin.
Üzülmeyin. Kendinizle alakalı hiçbir suçlayacak bir ihmaliniz, kusurunuz yok.
Yani o acı çekiyor diyorum. Hani benim yüzümden mi diyorum. Hani istedim acaba. Hani yoğun bakımda sürekli.
Şöyle kıymetli kardeşim, bu dünyada acı çekmeyen var mı ki?
Yani hocam.
Herkesin bir ayrı bir derdi var. Yani biz onun elini ayağını engelli görüyoruz. Kimisini de görüyoruz ki kalbi engelli, zihni engelli.
Evet.
Başka türlü engeller var.
Evet hocam.
Yaşlanıyoruz, elimiz ayağımız yine öyle oluyor, tutmaz oluyor. Yani hepimiz aslında engelliyiz.
Yani
Neden?
evet.
Bu alem engeller alemi ama gerçek alemden geldiğimiz için biz orayı özlüyoruz. İnşallah orada size şefaatçi olur o yavrucağız.
İnşallah.
İnşallah elinizden tutar. Annem burada der. Ben onu alacak cennete giderim der.
İnşallah hocam, inşallah. İnşallah.
Size kolaylıklar diliyorum. Rabbim işlerinizi rast getirsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hocam Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun kardeşim.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Yavrucağızı bizim için de öpün.
Sağ olun.
O nur topu şeydir o, günahsız, masum şimdi.
Ameliyata alacaklar işte.
Masum, masum. Allah size bağışlasın diyeyim. Cenab-ı Hak yardımcınız olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Sağ olun kardeşim.
Sağ olun. Çok
Sağ olun. Evet, işte herkesin bir derdi var. Allah yardımcısı olsun. O yavrucağıza da şifalar diliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.